on bire sekiz tansiyonunuz gayet iyi.
iki bin on dokuz yılından bu yana yetmiş bin kez nakil hizmeti vermiş bulunmaktayız. Oksijen desteği alması gereken veya tamamen yatalak hastalarımıza hizmet vermekteyiz. iki yüz otuz dört seksen dört çift sıfırlı numaradan veya yüz seksen beş çağrı merkezimizden vatandaşlarımız taleplerini oluşturabilirler. Merkez ilçelerimiz için günlük kayıt alıyoruz. Herhangi bir randevu sistemimiz bulunmamakta. Merkez ilçeler dışındaki arayan diğer ilçelerimizdeki hastalarımız için de bir gün önceden kayıt almaktayız. Hastalarımız sabah kayıt oluşturduktan sonra planlamaya göre bilgi veriliyor. Yine aynı şekilde işlemleri bittikten sonra arıyorlar aynı numaradan, tekrardan geri dönüş için de yardımcı oluyoruz hastalarımıza. Kamu hastaneleri veya özel hastaneler fark etmiyor. Aynı zamanda taburculuklarında da yine hastaneden eve yardımcı oluyoruz. İl dışı planlamalarımız e, müsaitlik durumuna göre bir hafta öncesinden yapılmakta. Hastamızın da müsaitlik durumuna göre.
İl dışı planlamalarımızda ücretlendirme her yıl meclis kararı ile belirlenmektedir. İhtiyaç sahibi bütün hastalarımıza mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Gerçekten çok çok memnunum yani bu hizmet olmasa gerçekten bunlar nasıl yapılacak, hastalar nasıl gidecek, nasıl gelecek? Yani ben aylardır bu hizmeti görüyorum. Yani sağ olsunlar bütün ekip, bütün arkadaşlar. Yani memnuniyetimi yani dile getiremem. Gelip beni yatağımdan alıp sedyeye koyuyorlar ya da sandalyeye koyuyorlar. Buraya getiriyorlar. Sedyeye koyuyorlar. Bir daha geri getirip beni bir daha yatağıma bırakıyorlar. Yani bundan daha mükemmel bir, bir şey olamaz.
Hastamızla ilgileniyorlar, bizimle ilgileniyorlar. İnip çıkışımıza bile yardımcı oluyorlar. İmkanı olan var, olmayan var. Bu konuda yardımcı oldukları için de belediyemize de çok teşekkür ederim.
Anne yetmiş bir yaşında, yirmi üç yirmi dört yıllık yatalak. Son şu altı aydır falan işte bir entübe edildi, hastaneye yattı. Yoğun bakımda bir on gün yatınca yaraları çıktı. Yaraları çıkınca her dört günde bir götürüyoruz. Sağ olsun belediyeye e, haber veriyoruz. Allah razı olsun, her pazartesi ve perşembe günü gelip alıyorlar, e, götürüyorlar, tekrar geri getiriyorlar. Sağ olsunlar, hizmetlerinden çok memnunuz. Vahap Başkanımızdan da Allah razı olsun.